Selamlar herkese, ben Umut. Bugün Lagertha'nın kasılımına, gelişimine devam ediyoruz. Kader açacağım. VIP 2 oldu. Ondan dolayı kader yapacağım. Bayağı bir gün oldu VIP 2 olalı yani. Sadece video çekme işi biraz geçe uzadı yani. Şimdi direkt otokaderi ayarlayacağım ben. Nasıl ayarlanır zaten biliyorsunuz ama ben yine de göstereyim. Şuradan 10 milyon altına geleceğim. Beyaz ve altındaki kaderleri birleştirsin. Yeşille birleştirsin ki hızlıca şey yapalım. 9-10 level yapalım diye. Mor ve altındaki kaderlerin hepsini birleştir. Turuncu birleştirsin mi? Neyse, moru birleştir, turuncu kalsın. <clears throat> Şimdi otokadere ayarlıyoruz ve otokadere basıyoruz. Evet, geldi. Bu arada serverda bir sıkıntı var. Günlerdir, bir haftadır hatta. Geçmiyor abi, geçmiyor. Lag var. Yani tek bende değil, diğer insanlarda da var. Ve geçmiyor. Sürekli bir yere tıkladığımızda 20 saniye sonra açılıyor. Bizle alakalı değilmiş. Server'la alakalıymış. Bu server birleşmelerinden dolayıymış. Neyse. Onları şimdiden söyleyelim. Belki videoda bir sıkıntı çıkabilir. Biz kaderimizden devam ediyoruz. Full basacağım bunu artık kaç tane çıkarsa. Ah güzel bak. Bizde de yoktu. Şunu alalım hemen. Sonra şuradan bir tane daha alsak mı? Alalım bir tane. Lan buna niye bastım? <laughs> Buraya geliyor zaten. Bunlar niye bir level bunlar ya? Allah Allah, niye bir level? Biz bunu yapamadık mı otokaderi? Bir saniye. 10 milyon dedik. Beyaz ve altındakilerine oto sat dedik. Tamam. Onayla diyoruz. Neyse, şurada bir bütünleştirelim. 6 level oluyormuş. Tamam, bir tanesinde varmış sadece. Neyse, burada alacağımız zaten yoktu. Hemen bunu çekiyoruz. Şunu bir dakika. Şunu şu. Bura değil lan. Kritiği al. Bunu buraya koy. Şunu şöyle. Tamamdır abi. 4 yaptık. Şimdi otokadere full basıyoruz. Full bastık. Video devam ediyor zaten, bir sıkıntı yok. Bu ne? EP. Burada ne var? Önemli bir şey var mı diye bakıyorum. Zaten alacağımız önemli bir şey yok. 50 level olduğumuz için yani. Çok da gerek yok. Diğerlerine. Ben ilk önce saldırıları fullleyeceğim. Bunu almadan önce burada bir bütünleştirme yapacağım. Şurada bir yes diyelim. Bütünleştirelim. Bu kader olayı bence zevkli bir şey. O yüzden videoyu alıyorum yani. Hemen bunu da yesle. Sihirli saldırıya 7 level yaptık. Full basacağım. Parayı harcayacağım ya. Full harcayacağım. Ya parayla bir şey yapmıyorum zaten altında. Gereği yok yani.
Ulan bir an kendimi şey sandım. Sihirli defans koyar mıyız? Koymam. Niye koymam? Çünkü zaten büyücüyüz. Büyücüye daha fazla sihirli defans geliyor. O yüzden koymayacağım. Bütünleştireceğim. Defans kullanıyorum ben defansım artsın diye. Şurayı da bütün kilitle değil. Sonra burayı bütünleştir diyoruz. Yes diyoruz. Şunu topla. Tekrar basalım bir. Bir de arkadaşlar PUBG Mobile, Mobile işte hangisiyse onu çekeceğim. Ama bir tane daha yay şeyi çıktı. Yay burcu bütünleştir. PUBG Lite da çekeceğim. İkisini de bir aynı anda götürmeye çalışacağım. PUBG'yi çok sevmiyorum ama bu aralar oynadığımda gerçekten çok kötü bir oyun olmadığını fark ettim. Önceden biraz ön yargılıydım. Pek sevmezdim. Hani boş bir oyun olarak gelirdi. Ha çok sevmiyorum hala ama yine de hoşuma gitti. Bir 7-8 oyun attım. Bence yani eğlenceli ve hoş. O kadar da kötü değil. Yine bütünleştiriyoruz burayı. Yine buna vereceğim. 8 level artık ol yani. 9 level oluyor. Yok. Tamam. Ben direkt sihirli saldırıyı fulllemenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi şuradan tekrar basalım. Full bu parayı burada yiyeceğiz yani. Hepsini bitireceğiz. Bütünleştir diyorum. Hepsini bütünleştir. Topla. Tekrar. Burayı da bütünleştireceğiz. Bunu da bütünleştir. La bassana. Bak ben size dediğim buydu işte. Serverda bu sıkıntı var. Sonradan yapıyor. Gördüğünüz üzere sonradan basıyor. Bu sıkıntıdan dolayı işte biz şey falan yapamıyoruz. Yüzey falan yapamıyoruz. Bakın sonradan denk geliyor. Hani internetle alakalı bir şey değil bu. Lütfen artık bu serverları düzeltin, oyuna giremiyoruz. Yemin oyundan soğuyorum. 10 olacak mı? Olmayacak. Şunlara vereceğim biraz ya. Kritiğe vereceğim. 7 level oluyor. Hemen buna bir dakika, max oğlak burcu bastım. Ha, değişecek sandım bir an ya. Basıyoruz full. Bu arada arkadaşlar Discord adresimize gelmeyi unutmayın. Her videoda artık söylüyorum lütfen. Oradan zaten tıklıyorsunuz, geliyorsunuz, katılıyorsunuz. Eğlenceli içerikler yapacağız orada. Ben yayın falan açacağım. İşte sonra işte şarkılar falan yapacağız. Yani şarkılardan kastım böyle bir iki tane tanıdığım var. Onlar canlı müzik yapacak orada, yani Discord adresinde. Hep beraber dinlemiş oluruz. Tabii trollemediğiniz sürece.
Alalım, kaç para kaldı? 500k. Güzel güzel, bir şey olmaz. Bunu da yesleyelim. Şurayı bütünleştir. Yes de şunu artık elim alıştı. Hızlı hızlı yapıyorum ya. 7 oldu. Şimdi ejderha nefesine mi versem buna mı? Yani hepsini bir yediledikten sonra diğerlerine vermek istiyorum. Ben direkt kritik saldırı şeyine vereceğim full. Yesem şunu da verince 8 olur mu? Olmuyor. O zaman direkt buna vereceğim. 7 oluyor zaten. Yes dedik. Parayı düzgün harcamaya çalışıyorum. Sadece 10 level onu yaparsam, yani sihirli saldırı yaparsam çok bir şey elde etmiş olmayacağım. Boşa parayı vermiş gibi olacağımdan diğerlerine de veriyorum. Topla. Şöyle full bas. Kaç kaldı? 300, 400k falan kaldı. Bütünleştir. Yes de burayı da bütünleştir. Bunu sürekli niye yes demek zorundayız ya? Buna versem mi? Vermeyeceğim. İlk önce şunları fulleyeceğim. Benim için bunlar daha önemli. Aslında şuna versem, şu ikisini 10 level yapsak saldırıyı. Yes'le. 10 level ol artık. Yani bayağı para harcadım. Tamam, bütünleştir. Şu parayı da 250 bin de şeye bırakacağım. Diğer kaderlere bırakacağım. Yeter basma. Lan yeter basma, ne kadermişsin ya. Bilmiyorum, çarda para kalmayacak. Bir şeye basamayacağız. Biraz da değerli taşa bırakacağım. Yoksa değerli taş da yapamayacağım. Şuna bas bakayım. 10 ol artık ya. Bu ne? Hadi bunu da 10 ol. Yine olmuyor. Allah'ım. Ne kadar kaldı? Oo, daha var ya 200 bin falan var sanırım. Nasıl yapsak ki 140 milyon para kaldı. Bir tane bas. Bir tane daha bas. Bir tane biraz daha bas. Tamam, şunları bir bütünleştirelim. Lan parayı harcama, yeter. Yeter lan. Anasını belledi paranın. Yesle bunu da. Ya bu var ya, oto kadar muhteşem bir şey var. Vartol'la kim uğraşacak ya? Adamı delirtir yemin ediyorum. Yok, bu olmayacak. Şunu da koysam. Bunu da koysam, bunu da koysam olmayacak gibi. Denesem mi? Bunlara da verebilirim veya buna. Yok ya, saldırı iyidir. Her zaman saldırı. Ver bunu. Şunu da ver. Yes de. Yine mi 9? Aa, çok az puan takası alırım ben de. Ne bu, hangisi? 500 veriyor. Birleştirmede diyor 2500 XP. Bu da mantıklı. Bundan aldık 8 tane. Niye 8 tane alabiliyorum ki? Evet, bir de tek tek koyacağım değil mi bunu? Çok saçma bu arada ya. Tek tek koyması.
Şuradan bir devam edelim. Şu yıldızları bir koyalım buraya da büyük ihtimalle bununla da olmayacak. Bütünleştir desem olacak mı acaba? Yok, olmuyor. Bunlar farklı normal enerji oldukları için bunları bütünleştiremiyoruz. Yani level alıyordur bu arada da. Belki de ben bilmiyorumdur. Ne kadar? 730 az kalmış. Biraz daha alalım. 12 tane alabiliyorum. Güzel. Ya bunları niye ben bütünleştiremiyorum? Çok saçma ya. Hah, level 10 oldu. Çok iyi. Kader ustası. Bakalım SG'miz ne kadar arttı. O 111.000 yaptık. Güzel. Kaçtı? 109K falandı. 111K falan yaptık. Güzel. Güzel. Diğerlerine basar mıyım? Bir saniye. İşte birlik inşaatına girelim. Şuradan başka altın var mı diye bakıyorum. Yoksa ben mi göremiyorum? Yok, altın yok aynen. Aa, varmış. Tamam. 150 milyon altın daha var. Şöyle gel bunu bas. 150 kaldı. Ben direkt şuna mı bassam, bunu biraz arttırırım. Ya da şöyle şuna bir basayım ilk önce. Kritiğe vermeyeceğim. İlk önce pasifleri fulllemeyi ben her zaman daha çok severim. Yani sihirli saldırıdan sonra pasifleri fulllemeyi daha çok severim. Şunları bir koy. Kusura bakma, şu an mesaja cevap veremiyorum ama sonra mesajına bakacağım. Videodan sonra tabii ki de, yani şu an sıkıntı olur. Biraz kadere basıyorum. Yani 50 milyona kadar basacağım. Bütünleştir diyelim. Buraya yes, buraya da yes. Şunu buraya al. <laughs> Hızlandık ya. 8 level yaptık. Güzel. Defansa da vereceğim. 6 level olur büyük ihtimalle. 6 oldu. Tamam. Bunu da geliştirdik. Güzel. Biraz daha basacağım. O da 50 milyona kadar basacağım dedim zaten. 120. Dur biraz basmayalım da sonra bitirmesin altını ya. Vallahi altını bitirse değerli taş falan hiçbirini yapamaz. Çok istiyor zaten. Yani bu kadar yeter. 60 milyon kalsın. Bütünleştir. Neye versem? Buna versem değişmiyor. Buna versem değişir mi acaba? 8 oluyor. Tabii ki de kritiğe vereceğim. Arkadaşlar bunu kaçtı bunun leveli? 6 levelde 10 levele kadar ulaştırdık. 8, 8, 8 ve 6 yaptık. Hesabımızı geliştiriyoruz. Yani zaten defansımıza bakalım. 70k bir defans oldu. 85k'da seal defansımız var. Video bu. Aa, burada da varmış. Lan burada da varmış. Ben bunları unuttum. Eklerden alalım. Şu an acayip sevindim ya. Eklerde de varmış. O zaman neye veririz? Defansa vermeyeceğim dediğim gibi. Şu kritik olayına, adalet şeyine vereceğim. 9 olur. Aynen 9 oldu. Çok iyi.
Geçen sefer de böyle oldu. Yine eklerde kaldı ve ben alamadım. Ha, dur, bura yine dolu. Yes diyelim. 6 level. Bu sefer buna versem ya da buna mı versem, 9'lasam. Neyse bunu 9'layalım. Hem şey veriyordu bu zaten. Yenilecek zararı azaltıyordu. 17 mail mi vardı, ben mi yanlış gördüm? Çok iyi ya. Şu an var ya bayağı sevindim. Çünkü hani şöyle bir şey var. Ben bunu yapamayacağımı düşünüyordum. Yine 80 levelde böyle oldu. Tamam dedim ya, yapamıyorum herhalde, bitti falan her şey. Bu kader olayları. Çantaya bir tıkladım. Full kader. Lan dedim, bu kaderler nereden geldi? Hani şuradan fazladan bastığımızda sanırım maile atıyor. <laughs> Ben bunu bilmiyordum yani. Direkt şuna vereceğim. 8'lemeye çalışacağım onu. Pardon, 9'lamaya çalışacağım. Şuradan yine mailden alalım. Bütünleştir. Bunu da yesle. Tabii ki de yine buna vereceğiz. Şimdi bunları 9'ladığıma göre defansı 9'layacağım. Veya 8'leyeceğim. 9'layamayabilirim çünkü kırmızı kader bu zor oluyor. Bütünleştir. Yesle. Şimdi şuradan defansa verelim. Yesle. Bu iş biraz yoruyor insan ama güzel. Yine de güzel yani, zevkli. Sabaha kadar verin ben kader yapayım burada. Bunları fullesem mi diye düşünüyorum da. Yok ya. Bayağı şey istiyor. Yani bunlarla elimizdekilerle olmayabilir. Aslında olur lan. Aynen olur olur. Yani şuraya kadar yaparsak olabilir belki. Bir dakika, şu 8 olursa yapmayacağım dedim. Kaç veriyormuş bu XP olarak? 52.000 mi? Aynen 52.000. Bu kaç istiyor? 184.000. Bunu da 8'lemek istiyorum aslında ama bunları fulllemek bana göre daha mantıklı geliyor. Ya ben neyse şunları bir alayım da tek tek yaparım. Bütünleştireceğim. Hepsini yapsın ya. Bir öğrenelim şöyle bakalım. Zaten kırmızı kaderi 8'e pardon 9'a ulaştırırsa 8 de olur. Her türlü sarı kader atlıyor. Onu biliyorum yani. 7 oldu. Bir tane daha yani 8 yaparsak büyük ihtimalle olur. Şöyle kadere gel. Bütünleştir de. Yes de tekrar buna gel. Bunu al. Bütünleştir. Bunu da yesle. 8 level oldu. Şuna ejderha 10 level oluyor aynen. Hangisine versem? Kritik saldırı zararına vereceğim. Ben her zaman zarardan yanayım. Aa, bu atlamıyor. Bir şey olmaz. Basalım yine de. Zaten daha vardı. Bunu al.
Bütünleştir de. Şimdi bakalım atlayacak mı? Atlıyor, güzel. Bunu da atlattık. Hepsi de eklerden al. Kadere gel. Diğer sarı kaderi fullleyeceğim. Ya benim için dediğim gibi bu pasifler her zaman daha avantajlı yani. Şu kadere tekrar gir. Vallahi siz de yorulmuşsunuz ya. Yorulmuşsunuzdur bunu yapa yapa. Büyük ihtimalle siz de zaten Web2 yaptığınızda böyle şeylerle uğraşıyorsunuzdur benim gibi. İnşallah ben yalnız değilim yani. Değilimdir. Şunu da bütünleştir. Bir dakika. Neyse şurayı bir hepsini alayım da öyle yapayım ya. Bütünleştir. Kaç olacak acaba? 6 oldu. 8 olursa basarım. Bitti sanırım. Tek bir tane sarı kader kaldı. Allah hangi atlarsa ona basacağım ya. Şey yapmayacağım. Belki de 10 için beklerim de. Yok. Bütünleştirdi. Yes de bakalım 10 olacak mı? O aynen 10 oluyorsa biz buna devam edelim. Evet. Şimdi kaç tane? 3 tane kadere 10 level, birini 8, birini 7 level yaptık. Bunlar 4 leveldi zaten şu ikisi. Sadece bu şeydi. 6 leveldi. Bunları yaptık. Biraz geliştik. Zaten bu amfide gözükecektir. Hani etkisi, o pasiflerin etkisi amfide işte. Diğer yerlerde gösterecek zaten kendisine. Bir de şöyle beceri değiştirdim ben arkadaşım tavsiye üzerine. Bu fazla vuruyor diye dediler. Çünkü savaşçı yatırmada birebir beceriymiş lanet. Ben de bunu kullanıyorum. Sadece şunu çıkartacağım. Onun yerine ne koyabilirim? Onun yerine koyacak bir şey, şunu koyalım. Peri'ye bakalım. Peri'miz zaten 255k. Peri'yi geliştiremiyorum arkadaşlar. Peri gelişmiyor. Yani artık şey olması gerekiyor. Beni diyor ki beni level attır diyor. Onu bir artık Odin yaparsak bayağı güçleneceğiz. Birliğimi değiştirdim. Çok güzel bir birliğe geldim. Sanırım ikinci birlik. Neyse bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Videoların devamı için beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.